dört Eylül e, iki bin yirmi dört e, Erciyes tırmanışımız. Kardeşim Emrah ve ben ikili partnerle tırmanış yapacağız. iki bin iki yüz metre hattındayız şu anda. Kayak tesisine araçlarımızı bıraktık. Buradan e, T L S çalışmıyor tabi bu saatte. E, Çobanini mevkiine kadar yürüyüp bir kahvaltı faaliyeti yapıp oradan da tırmanışımıza devam edeceğiz. Kardeşim var mı söyleyeceğim bir şey?
İnşallah faaliyetimiz güzel geçecek, zevkli geçecek. Hava durumumuz şu anda normal. Ee, tabii bu dağ sporlarında yüksek rakımlarda ne olacak, ne bitecek ee, şu anda bize sürpriz. İnşallah hayırlısıyla gidip geleceğiz.
Aşağıda kayak merkezinden çıktığımızdan yaklaşık e, yirmi beş dakika. Tabii biz biraz hızlı çıktık. yirmi beş dakikada iki bin dört yüz, yani ilk teleferiğe, yani şu anda bütün teleferikler kapalı. Eğer teleferiğe binmiş olsaydınız iniş noktanıza varmış olacaktınız. Buradan sonrası zaten teleferik yok. Yürüyerek devam edeceğiz. Ee, yaklaşık iki bin dört yüz metrede otuz dakikada iki bin dört yüz metreye geldik. Ee, faaliyetimiz keyifli bir şekilde devam ediyor. Hava kısmen kapalı. O yüzden fazla mola vermeden alabildiğimiz kadar irtifayı almak istiyoruz. İyi seyirler. Bizim kullanacağımız rota Hörgücün altına dolanan sol kulvar rotasından tırmanışa başla devam edeceğiz. Şimdi e, Mehmet Hoca'nın çeşmesinde e, kahvaltımızı yapacağız. Yaklaşık oraya da yaklaşık bir saatlik bir mesafemiz var. Oradan sonra e, asıl e, zorlu kısım başlıyor. Şu anda iki bin yedi yüz metredeyiz. iki bin yedi yüz metredeyiz. Tırmanışımız devam ediyor. Dağ evi. Artık Erciyes'i görmeye başladık. Sırta çıktık. Kısaca e, rotalardan bahsedelim hemen hocam. Şu, sol tarafta gördüğünüz Doğu Uzun Sırt rotası. Oradan uzun bir rota. Hörgüc'e kadar gidiyor. Hörgüc'ün altından zirve. İleride en çok kullanılan iki tane rota var. Hörgüc'ün altında V yapan, tabi buradan pek belli olmayabilir, Ee, Şeytan Deresi rotası ve onun sol tarafındaki sol kulvar denilen rota. Ee, en sağda da Donduran rota. Donduran ismi tam hocam sen hatırladın mı? Ya Donduran mıydı?
Yok hocam.
Yani bir rota vardı, unuttum. Orayı silelim hocam. Durduralım.
Gülüm, seni alır dağa çıkarım. Yüce dağ başında çadır açarım. Gülüm, seni alır dağa çıkarım. Yüce dağ başında çadır açarım. Kahve bulamazsam çengel içerim. Nasıl olsa gülüm seni besler.
Emre Hocam, e, yıllardır hayal ettiğimiz e, Erciyes Zirvesi'nin zirve tırmanışımızı yapmış bulunmaktayız. E, çok mutluyuz ama bir o kadar da üzünlüyüz. Çünkü işte bu dağcılık serüvenine başladığımız e, iki tane değerli abimiz ve kardeşimiz var. Ramazan Küçükazar ve
Yunus Bozkır.
evet kardeşim kaybettik.
Yunus Bozkır. E, bunun e, burukluğuyla tamamladık ama en azından onlara ithaf etmek için de bizim için bir kazanç, büyük bir onur. Yani Allah'ın yattıkları yer nur olsun. Yani her daim e, yanımızda olan insanlar.
Ve hocam bayrağımızdaki alkanı bir damla da her şeyi koyultan bütün şehitlerimize hitaben e, tırmanışımızı armağan ediyoruz.
İnşallah kazası belasız inişe geçeceğiz.
E, İnşallah.